Kasino Burjuva kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün 1500 liralık bir yüklemeyle otorulet masasındayız yine. Bugün ufak bir deneyeceğiz bakalım. Ufak bir kasayla neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Saat 12.07 sularında güzel bir kazanç umarım sağlarız. 35 sonrası 12 hemen yanıcığına oturdu. Şöyle ben o bölgenin tekrarını aldım. Şöyle 14, 21 tekten 15, 35'ten sonra 5, şöyle 2, şöyle 25'e, 22'ye biraz daha girdik mi 32'de alacaktım ama sürem yetişmedi. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Umarım bir sıkıntı sorun yoktur. Kazançlar sağlıyorsunuzdur. İnşallah. Şöyle bir 780 liralık bir bahis aldık. 720 lira kasamızda kaldı. Yarısını verdik. 29. Süper bir başlangıç. Süper bir başlangıç. Süper bir başlangıç arkadaşlar. Aradığım kan. Otorulet masasında. Kerim sağlarda arkadaşlar. Kerim Başkan sağlarda. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle 29'un sevdiği sayıları oynadım. Güzel bir kâra geçtik bile ilk spinde. 29'u almıştık severek, aynı bölgeyi tekrar etmesinden bekliyordum zaten. Onun yüzünden 29'u komşuldan almıştık. Burada 9'lu 7'li sayılar bekliyorum. Güzelsin. Ananı sikeyim. Şaka mı lan bu? Bu şaka mı abi? Ha bir de bahisi hayvan gibi hızlı kapattı ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ben ne sandım biliyorsunuz mu? Yine komşuluğu oynadım sandım. Ama hata bende abi. Niye bırakıyorsun ki? Komşuldan devam edeceğine yani. Bahis tekrar yapsana abi. Oradan parayı zaten vurmuşsun ya. Allah'ım yani hata da bizde be. Vallahi bizde. 3 13 yaptı. Baksanıza şunu kaçırdık. 3, 13, 23, 26, 33, 36, 33. Şöyle 16'yı da alacağım. Şöyle 13 komşulu. Şöyle 26, 15 komşulu bir şekilde 970 liralık bir bahis aldım. 29'da güzel başlamıştık. Onun sonrasında komşulu takibi bırakınca hayaller suya düştü. Sıkıntı yok. Ana kasadayız. Kârı bastık diyelim. Biraz daha git. Niye durdun ki orada? Niye durdun ki orada? Yani neden duruyorsun ki orada? Anlamadım yani.
Şöyle 7'nin sevdiği sayıları aldım arkadaşlar. 28, 29'u sever. 21'i sever. 27'yi sever bu sayı. 19'da sever ama 19'da adam akıllı yokuz. Kar verir mi? Vallahi pek bilmiyorum. 34 süper. 7'nin sevdiği sayılar serisinden 34'ten parayı aldık. Şöyle 19'u kapatacağım sağlam bir şekilde. 25, 26, 28, 29'a da sağlam bir şekilde girecektim. Fakat yetişemedik. Alabildiğimiz sayıları aldık. Burada bir 17, 34, 35 yapabilir. 19'u bekliyorum açıkçası. Çünkü masanın geçmişinde 29 var. 1. 1 boş abi. 34 sonrası 1. Hiçbir şekilde oynamam yani. Gerçekten hiçbir şekilde oynamam. Burada bir 19 atacak gibi ya sanki. Burada bir 19 atacak gibi. Burada bir 19'u bırakmayacağım. Elimden geldiğince alacağım. 20 olmaz abi bak şimdi. <clears throat> 1'e bak 1'e. Şöyle bu sefer bir komşulu oynayayım dedim. 20, 30, 10 komşulu. 5 de orada zaten. Bir tek 15, 25, 35 hoş olur bizim için 0'lı 5 sayılarda. Bir de 0 var tabii ki de. Onu es geçmeyelim. Hadi oturalım tier bölgesine. Daha iyi, daha iyi. Sıkıntı yok ama 20'de daha deli bir paramız vardı. Bak az önce bir bekliyorduk, gelmedi. Sıkıntı yok. 30-10 komşulu yine. Şöyle 33 alacak kadar. Şöyle 21'e, 31'e, 3'e, 1'e, 19, 18'e tek atacağım arkadaşlar. 100 lira bıraktım. <laughs> 18, 21, 19, 31, 1 ve 3 sayılarına. Kırmızı çiplerden bekliyorum topumu. 3 müsün oğlum? Tek. 1'li ve 3 sayılardan bekliyorum dedim size arkadaşlar. 1'li ve 3 sayılardan bekliyorum dedim. Burada 3'ün sevdiği sayılar. Abi 3 30'u sever. 30 komşulu sever. Bak şimdi izleyin. Kendi komşulusunu da sever. Şöyle bir de 22'yi 33'e biraz daha girdik mi? Anasını avradını 2010 liralık bahis almışız. Arkadaşlar beni niye durdurmuyorsunuz? Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Vallahi 2010 liralık bahis aldım, hiç fark etmedim. 1000 lira falan aldım diye düşünüyordum. Sıkıntı yok. Gelirse sağlam gelir. Ya herra ya merro dedik. Bakalım.
19 güzel. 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 1600 yine bir kar. 19 gelecek dedim ama arkadaşlar size bak. Bunları gerçekten söylüyoruz yani. Söyledim yani. Hani bazıları diyor ya abi diyor sen diyor oynamayı bilmiyorsun. Sen sallamasyon oynuyorsun. Be kardeşim tamam. Ben en iyisiyim demiyorum. Hiçbir zaman da demedim. Ama yani ben diyorum ki bak 3 spin önce dedim ki 19'u atacak bekliyorum abi. Birin geciktirmesi dedim. 29.60 dedim. Burada da ondan sonra onun öncesinde 1 ve 3. 1'li ve 3'lü sayılar atacak dedim. Tekten aldığım 100 liralık çipler. Yani biz de boş konuşmuyoruz be kardeşim herhalde. 22. Ulan az önce tekten aldık. 19 artı 3 22. Ah, nasıl yakalayamadık bunu? Sıkıntı yok. Şöyle 22'li ve 1'li sayıları alacağım. 11, 23. Şöyle alacak şekilde katlayacağım. Şöyle 22'li komşulu. Şöyle 11, 33 komşulu. Çip onlarda kalmış. İkilik çipler oynayacaktım. Komşulu olacaktım. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Kader. 4134 liralardayız arkadaşlar. 1500 lirayla başladığımız yolda 1530 liralıkta bir bahisimiz var. Yani 5600 liralardayız. Güzel gidiyoruz. 24 güzelsin abi. 7000 liralara ulaştık. Burada ne yapabilir? 23, 24, 36, 33. Şöyle 15, 6, 4, 34, 14. Şöyle katlı babacım. Anasının amı yani. Anasının amı yani. Burada bir 24, 12 komşu gelirse abi bu masayı patlatırım abi bugün. Vallahi patlatırım. 24, 12 komşu oynayacaktım. Umarım aldığım sayılardan gelir. Allah küfür yersin ha. Şuna bak, 12 komşu yanına oturdu. Allah belanızı vermesin sizin ya. Hayır abi, elimden geldiğince de hızlı olmaya çalışıyorum. Nasıl amına koyayım yani. Abi bu millete oyun oynatın ya. Gözünüzün yağını yiyin. Milletin oyun oynamasına izin verin ya. 15, 35, 30, 10 komşulu. 1590 liralık bir bahis. İşte az önceki bahisi alabilseydik şu an vallahi 10.000 liralardaydık. Sıkıntı yok. Moral bozmaya hiç gerek yok. Ver o beşli komşuları. Orası olur, sıkıntı yok. Tam köşe tarafına bak. Yanında 20 lira paramız var. Tam bir küfür geliyordu yani. Kıyamet geliyordu. 7500 liralardayız. 1500 lirayla başlamıştık yolumuza. 7.18. Abi bu Poison bölgesinden gidiyor.
8'li sayıları tabii ki de unutmayacağım. 19, 8'e biraz daha 28. Şöyle 29'u da alacak şekilde bir bahis aldım. 1260 lira. Bir bahisim var masada. 19. Ulan Allah belanı vermesin lan senin. Ulan Allah belanı vermesin lan senin. 6000 lirada duracağım arkadaşlar. Bugün fazla oynamayacağım. Bu kazanç bana yeter. Eğer bu bahis gelmezse diye konuşuyorum. 1500 liradan 6000 lira. 4 katı 4500 TL bir kar. Zaten oyunun başında demiştim ki ufak kasa nasıl katlanır? Zaten ufak kasa adam 1500 lira atıyor. Adam buna 50 milyar, 25-30 milyar yapmaz ki. 6 milyarı görür çıkar. Şahsen ben öyle yapıyorum yani. Çok fazla risk almaya gerçekten gerek yok. Dediğim gibi dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güvendiğim, önerdiğim siteler yorum kısmında bulunuyor. Gönül rahatlığıyla oyununuzu oynayıp gönül rahatlığıyla çekim yapabilirsiniz. Abone olup beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi geceler.